Ah, sen ne karısın, yaktın beni! Bir de attırdın, gerisi yok! Hevesimiz kursağımızda kaldı! Seyi. <laughs> ne canım? İyi akşamlar hanımefendi! Çöpünüz var mı diye bakmıştım da... Gelsene! Kocam yok! Hı. Nöbet tutuyorum, gelemem ki! Sana gel dedim! Başlarım albayından! Vay anasını, amma kuvvetliymişsin! Televizyondaki karı polise benziyor! <laughs> Çıkar ceketini! Çıkarma, alarm var! Otur da biraz yüzünü görelim! Çıkartıyor! İçki içmişsin. Ne buldumsa içtim. <laughs> Biraz da benimle iç bakalım. Ben bu kafayla nasıl sabaha kadar nöbet tutacağım? Allah Allah! <laughs> Bayılıyorum sana! Hayvani bir caziben var. Yok canım! Alan verilecek! Uzun uzun üç defa zile basacak! <gülüyor> <gülüyor> Sarıl bana sevgilim! Yapma kız! <laughs> Dur! Oynama! <laughs> Allah cezanı versin. Oyna. <laughs> Kız yapma. Yapma o lan. <laughs> Bak kötü oluyorum yapma. <laughs> Kız oynaşma! <laughs> Sıkıştırdın lan. <laughs> Anahtarlarım. Anahtar. Düşürdüm tamam Bırak oldu. şimdi Anahtarlar canım. Bırakamam. O anahtarların ucunda 3 milyon yatıyor. Aha buradaymış. <laughs> Buraya düşmüş işte. Allah! Al anahtarlarını defol. Aklın fikrin anahtarda be. Bağırma kurban olayım. Anahtarlarım benden kıymetli demek! Defol evimden! Bir daha gözüme görünme! Çık! Kabahat bende! Yüz verdim ayıya! Bir daha kapımı çalmayacaksın, defol! Ben böyle herif görmedim! E ne yapacağız şimdi? Bu herif uyurken de anahtarları avucunda sıkıyordu. Bunlar elimizde iki saat kalsaydı... ...birer tane eşini verirdik. Übeyt bey bayramda dışarı çıkacak. Üç gün var bayramı. Kapıyı açarım açmasına da... ...iz bırakmak istemiyorum. Başka bir yol deneyeceğiz. Vay anasını ne karıyım ya. <laughs> seni rezil seni. Yürü düş önüme. Ya, bırak şu yakamı ya. Sağ sen o Seyit denen adamı yakalayayım da. Yürü. Allah. ...İşte orada, seni Yürü! Tüy. enselendik! Kurtulamazsın elimden! Dur kaçma, kurtulamayacaksın elimden! Ah! Oh. Gel hanım, yakaladım! Ne yapıyorsun Makbule teyze? Şşt. Alçak sahtekar! Ben de bu herif içkiyi nereden buluyor diyordum! Dur! Yapma Leyla hanım, herkesin bir... ...haysiyeti var! Sus! Haysiyeti varmış! Eh ulan, ben de seni bu apartmandan Bağırma yahu, herkes uyuyor ya. Sen hiç konuşma! <laughs> Yukarıda Allah var, ben de şahidim ya. içki taşıdığına! Yetti be, yetti! Ha. Kocası içki içer, günah bize! <laughs> Aaa, üstü bir iyilik <laughs> sağlık, bu da sarhoş! Sen görürsün! Görüşürüz bakalım! <laughs> İcat çıkardı pezevenk! Herkes bizimle uğraşıyor ya.